Tr724 Sesli Köşeler'de Muhsin Ahmet Karabay'ın Oğuzhan Uğur'un babası Atilla Uğur'u tanıma zamanı başlıklı yazısını paylaşıyoruz. YouTube fenomeni Oğuzhan Uğur, 38 yıllık hayatına pek çok şeyi sığdırmış genç bir yetenek. Müzisyen, karikatürist, film yönetmeni, senarist ve yazar. Yaptığı müzikler sosyal medyada milyonlarca kez izlendi. 67 isimli ilk romanını 2018'de Hayy yayınlarından çıkardı. YouTube üzerinden yayın yapan BaBaLa TV'de yaptığı yayınlar geniş kesimler tarafından tanınmasını sağladı. Seçtiği konular ve aldığı konuklar hep ses getirdi. Kimi zaman gündemi kendi ekranına taşıdı, kimi zaman ekrana taşıdığı konular gündem oldu. Oğuzhan Uğur programına konuk olması için geçen hafta Türkiye'nin milli futbol kahramanı olan Hakan Şükür'e bir davet yaptı. “Ne dersiniz, bir zamanlar kral dediğim, milli formada yazan adını öptüğüm beyefendi, siz mesela katılır mıydınız?” Şık bir davetti. Davetin muhatabı görüp evet demeden Oğuzhan Uğur'un kendi mahallesinden öyle birini nasıl davet edersin diye tepkiler yükseldi. Hem de ne tepkiler. Davet sahibinin satır aralarına daldılar. Milli formada yazan adını öptüğüm ifadelerinden, beyefendi hitabından yürüyüp Oğuzhan'a demek sen de teröristsin diyenler bile oldu. Mahalle baskısından korkan Oğuzhan Uğur geri adım attı. Hakan Şükür'e yaptığım daveti samimi eleştirileri tek tek okuyarak değerlendirdim. Babamla da uzun bir konuşma yaptım. Kendisine konuşma hakkı verip FETÖ'ye sempati kazandırma ihtimalini ve tek bir kişiyi bile kandırması riskini göze almamalıyım. Acele karar vermişim. Oğuzhan Uğur davetini geri çekme kararı öncesinde babasıyla uzun bir konuşma yaptığını belirterek babasını bizzat kendisi sahaya çekmiş oldu. Peki kim Hasan Atilla Uğur? Gelin Oğuzhan Uğur'un babasını yakından tanıyalım. 1957 Ankara doğumlu olan Hasan Atilla Uğur, Kara Harp Okulu'ndan 1979'da mezun oldu. Başta Doğu ve Güneydoğu olmak üzere yurdun pek çok yerinde Jandarma Birlik Komutanı olarak görev yaptı. Devletin terörle mücadeleyi askerle yapmayı seçtiği dönemde adı istihbaratçı subay olarak pek çok faili meçhul cinayete karıştı. Bu dönemde yaptıklarıyla şöhret kazandı. PKK ile mücadele edildiğini düşünen kesim nazarında bir kahraman, bölge halkı gözünde ise bir cellada dönüştü. PKK lideri Abdullah Öcalan'ın 1999'da Kenya'da yakalanıp Türkiye'ye getirildikten sonra Atilla Uğur tarafından istihbarat subayı olarak sorgulandığı bilgileri medyaya yansıdı. 1 Temmuz 2008'de Ergenekon soruşturması kapsamında gözaltına alındı ve tutuklandı. Yargılama sonunda hükümeti cebir kullanarak devirmek ve kişisel verileri ele geçirmek ve ateşli silahlar kanununa muhalefetten toplam 29 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. 5 yıl 8 ay 10 gün hapis yattıktan sonra 10 Mart 2014'te tahliye edilen Atilla Uğur, bu kez faili meçhul cinayetler soruşturmasıyla gündeme geldi.
1992-1996 arası faili meçhul cinayetlerin bölgede en çok can yaktığı yıllar olarak tarihe geçti. Sadece Mardin'in Kızıltepe ilçesinde aynı dönemde faili meçhule kurban giden 22 kişi vardı. O dönemde bölgede görev yapan Diyarbakır İl Jandarma Komutanı Albay Eşref Hatipoğlu ve Albay Hasan Atilla Uğur, faili meçhullerin sorumluları olarak gösterildi. Türkiye'nin demokratikleşme yolunda adımlar attığı dönemde bu faili meçhullerin üzerine gidildi. Uğur'un adının da yer aldığı 9 kişi hakkında soruşturma başlatıldı. Aydos isimli gizli tanığın verdiği bilgiler üzerine yörede cesetlerin atıldığı belirtilen kuyular açıldı. Sanıklar hakkında silahlı örgüt kurmak veya yönetmek, silahlı örgüte üye olmak ve tasarlayarak öldürmek suçlarından 2014'te dava açıldı. Dava daha başlamadan güvenlik gerekçesiyle Ankara'ya taşındı. JITEM davası olarak görülen dosyada bizzat Hasan Atilla Uğur'un kurduğu öne sürülen bıçak timi gündeme geldi. 18 Eylül 2014 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'ndeki haberde Ahmet Şık, 1990'lardaki karanlık yılların en kanlı örgütlerinden biri olan JITEM'in yasa dışı faaliyetlerine ilişkin detaylı bilgiler paylaştı. Şık, 19 Eylül 2014 tarihli Cumhuriyet'te Atilla Uğur'un tahliye sonrası faili meçhule kurban giden Zübeyir ve Kemal Birliği cezaevindeyken nasıl tehdit ettiğine ilişkin ayrıntılara yer verdi. Gazeteci Şık, yaşanan olayların üzerinden 18 yıl geçtikten sonra JITEM kurbanlarının dosyalarında neler olduğunu dizi halinde yayınladı. Daha sonra yakınlarından alınan dokularla kuyulardan çıkarılan kemikler üzerinde yapılan DNA testinin örtüştüğü ortaya çıktı. Sanıkların gözaltına aldıkları kişilere PKK'lı oldukları gerekçesiyle işkenceler yaptığı, sonra da bunların bir kısmını bıçak timi aracılığıyla öldürttüğü yapılan itiraflarla anlaşıldı. Ankara 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davaya müdahil olan tanıklar, Hasan Atilla Uğur'un siyasi tutuklulara işkence yaptığını ve ben Mardin'in Allah'ıyım diyerek korku saldığını söylediler. Sadece Kızıltepe'de 22 kişinin ölümünden sorumlu tutulan ve bulunan kemiklerin öldürülüp gömülen kişilere ait olduğu belgelenen cinayetlerle itham edilen Hasan Atilla Uğur'a AK Parti iktidarının cemaatle arasının bozulmasından sonra beraat yolu açıldı. Yargıtay 16. Ceza Dairesi Nisan 2016'da Uğur hakkında verilen kararı bozdu. 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde tekrar yargılanan Atilla Uğur, 9 Eylül 2019'da beraat ettirildi. Atilla Uğur askerlik sonrasında Doğu Perinçek'in Vatan Partisi'nden siyasete atıldı. Bir süre partide genel başkan yardımcılığı yapan Uğur daha sonra Perinçek'le yollarını ayırdı. Perinçek katıldığı bir televizyon programında MİT mensubu Kaşif Kozinoğlu'nun cezaevinde şüpheli ölümünden Kozinoğlu'nun koğuş arkadaşı Hasan Atilla Uğur'u sorumlu tuttu. Hasan Atilla Uğur'un JITEM'in kirli bir eli olduğu, öldürülen kişiler üzerinde yapılan DNA incelemeleri sonunda ortaya çıktı.
Hakan Şükür'e yaptığı daveti kendi mahallesinden gelen eleştirilerden ve babasıyla yaptığı konuşmadan sonra iptal ettiğini belirten oğlu Oğuzhan Uğur, sevmediği yapıya sempati kazandırma riskini göze alamadığını söyleyerek geri çektiğini duyurdu. Oğuzhan Uğur bugüne kadar davet ettiği konuklarını kendi mahallesinde sevinmek ve babasından takdir görmek için yapmış anlaşılan. Kendi mahallesinin isteklerini yerine getiren ve babasının emirlerine uyan bir evlat var karşımızda. Oğuzhan Uğur, karşı eleştirilerin yoğunlaşması üzerine bu kez babasını da konuk alacağını duyurdu. Bunu da bir cesaret gibi sunmaya çalıştı. Halbuki BaBaLa TV arşivine bakanlar Oğuzhan'ın babasını defalarca konuk alıp ona güzellemeler yaptığını görecekler. Bu videoları izleyenler Babala TV'nin aslında istihbaratçı Atilla Uğur ve arkadaşlarının bir projesi olduğuna kanaat getirebilir.